Herkesin ona engel gördüğü hastalığını kendine engel olarak görmedi. Hem eğitim hayatında hem de satranç kariyerinde çok önemli başarılar kazandı. yirmi üç yaşındaki S M A'lı Hande Nur'dan bahsediyoruz. Engelleri nasıl tek tek aştığını K R T'ye anlattı.
Ve ilk gittiğim Türkiye Şampiyonası'nda on iki yaşta milli takım havuzuna girdim. Türkiye'nin satranç paralimpik, yani engelli milli takımının birinci masasında oynuyorum ben. İki kez e, Türkiye Üniversiteler Şampiyonu oldum. Bir kez Türkiye Kadınlar Üçüncüsü oldum. Türkiye'de yılın sporcusu onur ödülüne layık görüldüm.
Handenur Şahin henüz yirmi üç yaşında. O doğuştan S M A hastası. Ancak Hande Nur'un başarıları saymakla bitmiyor. Başkalarının ona engel olarak gördüğü hastalığına rağmen yirmi üç yıllık yaşamına onlarca başarı sığdırdı. Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünü birincilikle bitirdi. Şimdi aynı alanda Sabancı Üniversitesi'nde tam burslu olarak master yapıyor.
Galatasaray Üniversitesi'nde bu yıl siyaset bilimi bölümünü bölüm birincisi ve fakülte ikincisi olarak bitirdim. iki bin on beş yılında girdim üniversiteye ve bu yıl mezun oldum. Bir yıl Fransızca hazırlık okuduktan sonra dört yıl siyaset bilimi eğitimi gördüm.
Başarılarını kolay elde etmediğini, bir yandan da bu süreçte karşısına çıkan engelleri, dezavantajları da anlattı Handenur. Fakat bu süreçte ona destek olan ailesini, öğretmenlerini ve arkadaşlarını da unutmadı.
Üniversiteye hazırlanma sürecim gerçekten zor oldu. Fiziki durumumun dezavantajı biraz devreye girdi. Çünkü çok aşırı yoruluyordum. Hem okula gidiyordum hem oradan kalkıp dershaneye gidiyordum falan. Gerçekten çok zor ve yorucu bir süreçti benim için. Hem ailemin hem arkadaşlarımın hem bana destek olan öğretmenlerimin çok büyük yardımını gördüm bu süreçte. Manevi olarak insanın desteğe ihtiyacı olduğu bir süreç.
Şu an Sabancı Üniversitesi'nde aynı alanda yüksek lisans yapan Handenur eğitim hayatında en çok üniversiteye hazırlandığı süreçte zorluklar yaşadığını ama bundan kaçmak yerine üstüne gittiğini ve başarılarını hep bu şekilde elde ettiğini anlattı.
Kas gücüm herhangi bir insana göre çok daha düşük. Bu aynı zamanda mental olarak da çok yor- yoruyordu o zaman. En büyük sıkıntıyı o zaman yaşadım. Ben aslında birazcık daha bu engelin üzerine gitmeye çalıştım. Herkes de aynı hızla yazı yazamıyorum ben. Ama bunu zaman içinde geliştirdim. Bu artık benim için bir problem olmamaya başladı. Hatta üniversite sınavında isteyen engelli adaylara ya da bu konuda sağlık raporu bildiren insanlara bir şekilde yanınıza bir refakatçi verilebiliyor sınavda kodlama yapmak için. Ben bunu da istemedim ki zaman dezavantajım olmasına rağmen. Çünkü bu şekilde kazanmak istedim. Hani bu benim tamamen kendi tercihim. Birazcık da o challenge'ı sevdiğimi söyleyebilirim.
Satrançta on yaşında bir öğretmeni sayesinde tanışan ve ailesinin teşviğiyle devam ettiğini söyleyen Handenur, üç Aralık Dünya Engeller Günü'nde ailelere seslendi. Çocuklarınızın eğitime erişmesini sağlayın, onları sporla tanıştırın dedi.
Çocukluktan itibaren eğitim hayatının içinde olabildiğimiz müddetçe aslında hayata dahil oluyoruz. Her engelli çocuğun ailesinin muhakkak çocuğunun eğitime erişmesini sağlaması gerektiğini düşünüyorum.
S